Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz. Ve en yeni arabamız BMW'nin 7 serisini almıştık biliyorsunuz. Çok güzel bir arabaydı. Bunun da rakibi olarak Mercedes'in S-Class S600 Maybach modeliyle karşılaştıracağız. İki araba zaten yanlış bilmiyorsam birbirine rakip arabalar zaten. İkisi de gerçekten çok pahalı, çok güçlü, çok hızlı ve çok çok özel arabalar arkadaşlar. Bugün hem Maybach'ı S680 olması lazım hatta, hani S600 bile değil. Bir tarafta da BMW'nin 7 serisi M7, yani 7'nin de üst seviyesinde bayağı çok güçlü bir 7 serisi. İkisini karşılaştıracağız. Hem hız testi hem drift performansı, hızlanma, fren ve offroad testiyle günü bitirmeye çalışacağız. Hazırsanız önce Mercedes'ten başlayacağım. Yani bu arabaların hani dışıymış, içiymiş bunlara hiç girmiyorum bile. Çünkü yani abi anlatmaya gerek yok. Zaten görüyorsunuz arabaları. Hem BMW hem Mercedes inanılmaz ötesi arabalar. Çok ama çok güçlüler. Bugün ilk testimizi drift ile başlayacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Drift performansı ile başlayacağım. Nereden gideceğimizi hemen gösteriyorum. Buradan çıkıyorum. Bakın yolu takip edeceğim. Tam bu yolu takip edip buradan düz devam edip buradaki garajdan dönüyorum. Yine buradan buraya geleceğim arkadaşlar. Bir el etrafımızda bir drift performansı yapacağız. Normalde hep top speed yapardım. Bugün drift ile başlayacağım. Önce Mercedes'te başlıyorum. Hazırsanız drift'e başladım bile. Bu araba T6 idi biliyorsunuz. Ben bunu stok yaptım yani, merak etmeyin. Unutmadım onu. Zaten şu gidişinden de stok olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Drift konusuna gelecek olursam abi bu kadar ağırlıkta, bu kadar büyük ve uzun bir arabanın bence drift performansı fena değil gibi gözüküyor. Şimdi BMW'ye de tabii bakmamız lazım. Onun ne yaptığı çok daha önemli olacak. Çünkü onun performansı bayağı önemli. Şu an için yani gayet başarılı ve güzel gidiyor. Ara ara drift bozuluyor, farkındasınızdır ama onu da artık çok yapacak bir şey yok. Bu arada burada bir polis var. Onun için birazcık bekleyeceğim, o geçsin çünkü buradan bir sola döneceğiz arkadaşlar. Yani drift de güzel ama birazcık zorluyor sizi. Yani onu söyleyebilirim rahatlıkla. Yani öyle kolay kolay çok rahat drift yaptırmıyor. İlla böyle bir zorluk var drift yaparken. Ben yavaştan kaydırmaya başlayayım ama çok da hızımı arttırmayayım. Çünkü polisin radarından çıkamadım henüz. Şu an için çıktık abi. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Yani güzel bir drift farkındaysanız ama dediğim gibi böyle çok rahat drift yapamıyorsunuz sadece. Güzel yapıyor ama çok rahat değil yani. Yaparsanız, yapmayı biliyorsanız ama böyle güzelce drift yapabilirsiniz arkadaşlar. Mercedes S-Class'la, Maybach'la bak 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 kaydırmayı görüyorsunuz. Çok iyi. Gerçekten güzel. Tabii şimdi burada BMW'nin nasıl drift yapacağı da çok önemli. Onu görmemiz lazım. Yani o nasıl yapacak? Nasıl bir performans gelir? Orasını Bilmiyorum. Beraber bakacağız. Şöyle bir Mercedes'i yavaş yavaş sağa sola çok çarpmadan bir park edeyim ben. Tamam, böyle güzel. Hadi bakayım, hazır mıyız? Şimdi BMW'de sıra. Bu da yine günü belirler bence. Yani şu an bir puan alan bence sonucu da öyle götürür gibi geliyor. Yani kim 1-0 öne geçerse bence o bugün garantiler gibi geliyor arkadaşlar bana yarışmayı, kazananı belirler gibi gözüküyor. Hazırsanız başladım bile. Aynı ağırlıklarda drift açmamışız ya. Ben de diyorum niye kaydırmıyor bu araba? <laughs> Drift açmadan drift yapmaya çalışıyorum. İki arabada zaten muhtemelen benzer ağırlıklarda olduğunu düşünüyorum. Çok güçlü ikisi de. Çok hızlı arabalardan ve çok pahalı tabii ki. Şu an ama bir hız konusunda sanki Mercedes'ten daha hızlı gibi geldi BMW. Böyle drift yaparken çok hızlı gidiyor araba. Yani onu fark edebiliyorum. Ama drift konusunda şu an eş gibi ya. Yani benzerler gibi hissettirdi bana. Çok emin olmamakla birlikte. Sadece şu an bir tık BMW'nin iyi olabileceği yavaş yavaş kafamda oluşmaya başladı. Yani bir tık böyle şu an farkı açtı gibi geliyor bana. Şu dönüşlere falan bakarsak. Ama tabii bu da yine büyük bir araba olmasının dezavantajı ile böyle zor kaydırıyorsunuz. Aynı Mercedes Maybach'ta olduğu gibi. Ama yani şu an dediğim gibi Mercedes'e göre sanki çok az bir farkla arkadaşlar. Zaten bence siz de aynı fikirdesinizdir. Çok az bir farkla BMW 7 sanki daha iyi drift yapıyor. Daha rahat drift yapıyor ve daha bizi zorlamıyor gibi geliyor. Yani şu an düşüncem o yönde. Tabii biraz daha devam edelim. Yok abi, yani şöyle Mercedes de güzel drift yaptı ama yani şu BMW'ye baktığınız zaman drift konusunda bence bir tık daha olsa BMW'nin drifti bence daha iyiydi. Ki bence siz de aynı düşüncedesinizdir diye tahmin ediyorum. Şimdi bence burada 1-0 BMW önde arkadaşlar. 1-0 öne geçtiğini söylemeliyim. Tabii şu an bir diğer önemli test top speed testi. Burada işler değişebilir. Aslında şu an BMW çok büyük bir avantaj elde etti. 1-0'la öne geçti. Bence yani açık drift'i bence bir tık daha iyiydi arkadaşlar. Şimdi top speed'e bakacağız. Bakalım top speed'de durum ne olacak? Yolun sonuna kadar devam edeceğiz. Bizim her zaman biliyorsunuz top speed yaptığımız bir nokta var. Oraya gideceğiz. Top speed'ine bakacağız. Şu an durum 1-0. BMW önde. Eğer 1-1 olursa işler biraz değişebilir. Çünkü fren testinde kimin birinci olacağını genelde kestiremiyoruz. Bazı arabalar oluyor. Bir anda duruyor böyle. Çok erken durabiliyorlar. Freni de burada yapacağız. Hatta top speed'in arkasına hemen freni yapacağım. Arka arkaya yapacağım. Bir ona bir ona gitmeyeceğim. İkisini beraber yapacağım.
Şurada bir benzin bidonu var, onu alayım. Yani dediğim gibi fren testi çok şaşırtıyor bazen bizi. Çok garip arabalar çok güzel frene sahip oluyor. Arka arkaya iki bidon bulduk bu arada. Çok saçma arabalar duruyor. Bazıları duramıyor. Böyle fren testi çok böyle kimin kazanacağını bilemiyorsunuz genelde. Bence bugün ikisinin performansı fren konusunda eşit olur gibi geliyor ama yine de onu bir görmemiz lazım. Da polis bu tarafa gelmiyor ya. Of, oraya gidiyor gibi gözüküyor. Aynen, şimdi ben bunun yanından geçip devam etmeye çalışacağım. Umarım şey yapabiliriz. Yani oradaki mesafe bizim top speed görmemize yeter. Hadi abi, ne yavaş yavaş gidiyorsun ya. Hızlı git ya. Hırsızlar valla suçlar kaçıyor. Bu da yavaş yavaş gidiyor. Neyse dur bakalım. Şunu bir kurtulalım. Basacağım direkt. Bakalım top speed kaçmış. Mercedes Maybach'ın durum 1-1 mi yoksa 2-0 mı olacak? Beraber göreceğiz. Şu an için çok iyi bir hızlanması var abi. S-Class çok güçlü bir araba abi. Araba içi dışı zaten mükemmel. Ama tabii hızı önemli. 220 geldi şu an için. 230 geldi. 240 geldi. 250 kilometre top speed var arkadaşlar Mercedes Maybach'ta. Yalnız şu an 250'yi görünce dur bakayım, neyse söylemeyeyim ben, bir BMW dizelim, ondan sonra bakarız. Şimdi fren testini yapacağım çünkü fren testini hemen arkasına yapayım demiştim. 250 top speed'i unutmayalım arkadaşlar. Çünkü top speed gerçekten önemli bir test. Bu tarz arabalar için çok önemli. Şu arabanın içine bakın ya. Abi çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Haydi bakalım. Şimdi top speed yapacağız. Yine polis ya. Abi bir bırak peşimizi ya. Vallahi bir bırak peşimizi ya. Bu hep bizim gittiğimiz yerlere gidiyor arkadaşlar. Şunu bir yanından ben bir geçeyim. Biraz hızlandım hatta. İleride çünkü fren testi yapacağım. Daha sonra durumları belirleyeceğiz. Henüz tabii şu an puan veremem. Çünkü BMW'nin fren performansını görmüşeyim. Drift gitti. Top speed performansını görmedik. O yüzden şu an direkt puan veremeyeceğim. BMW'den sonra durumlar belli olacak ama az çok bir şeyleri tahmin ediyorum. Dur bakalım tahmin ettiğim gibi çıkacak mı? 250'yi unutmayın. Şimdi fren testine başlayacağım. Allah, gene polis. Abi her yerde polis çıkıyor ya. Oraya gidiyoruz polis. Buraya geliyoruz polis. Nasıl biz şimdi fren testi yapacağız ki? Hayda, bu kötü oldu be. Gerçekten kötü oldu. Neyse ileriye kadar gidelim. Muhtemelen haritadan kaybolacaktır diye düşünüyorum. Fren testini en iyi şekilde yapmamız lazım arkadaşlar. Bu fren testi günü sonucu değiştirebilecek bir test biliyorsunuz. Çok iyi arabalar duramıyor. Çok kötü arabalar duruyor bir anda. Çok garip değişik bir testimiz var fren testinde. Bakalım göreceğiz. Hala bir güncelleme ile alakalı bir şey yok.
Yani ayın aralığın ortasına geldik. Yılbaşı ile alakalı bir güncelleme gelmesi lazım normalde ama o bile hala yok arkadaşlar. Ya çok yavaşlar. Kesinlikle yavaşlar. Yani zor bir iş biliyorum ama çok yavaşlar. Aşırı yavaş çalışıyorlar. Hala güncelleme. Yani yılbaşından sonra gelecek yeni yıl güncellemesi. Neyse. 200 km hızla devam ediyorum. Bakalım 200 kilometreden sonra fren testinde nasıl bir duruş olacak? Aman şey bitmesin ya şu an. 200'e şöyle bir sabitledim kendimi. Hadi bakalım fren testine başlayacağız. Şimdi bastım. Oy, bu ne abi ya? Çok yavaş durdu be abi. Ta şeye geldik, ağaca geldik. Kötü performans. İnanılmaz kötü. Yani bir Maybach'ın bu kadar kötü durması gerçekten hiç beklediğim bir şey değildi ama zaten size söylemiştim aslında. Bazı arabalar var. Kötü ama çok iyi freni var. Bazıları çok pahalı. Çok iyi çok kötü freni var. Bir anlamıyorum, fren testi biraz garip oluyor. Şu an top speed aklınızda değil mi? 250. Onu unutmadınız. Fren performansı kötü. Unutmadınız. Şimdi aynısını BMW ile yapacağız. Bakalım BMW durumu ne yapacak? Eşitleyecek mi? Yani berabere mi getirecek? Belki Mercedes öne geçecek, kazanacak. Belki de farkı iyice açacak BMW. Onu birazdan göreceğiz. Önce şu Mercedes'i şöyle güzel şekilde bir park edelim. Çarpmadan çok fazla sağa sola derken devirdik. Aferin bana. Hadi bakalım. Arabamızı kapatalım. Benzini bitmesin abi. Arabayı stop edin. Benzin bitmesin boş yere. Şimdi geldik BMW'ye. Önce top speed arkadaşlar. 250 top speed var biliyorsunuz Mercedes S-Class'ın. Şimdi aynı testi yapacağız. Daha sonra da fren testi yapacağım ve sonuçları göreceğiz arkadaşlar. Durum 1-0 bu arada. Bakalım durumlar değişecek mi? Belki fark açılır. Belki de Mercedes öne geçecek. Bilmiyorum, bakacağız. Şu an ben de sizler gibi aynı anda görüyorum zaten. Önceden öğrenme imkanım yok benim de. Aynı anda şu an sizlerle beraber öğreneceğiz bu durumu. Benim tahminim boşver, neyse bende kalsın. <laughs> Benim tahminim bende kalsın. Bakalım Top Speed BMW 7'nin kaçmış arkadaşlar. Göreceğiz. Şu an için hop hop hop. Allah ne vurduk be. Garaja fena vurdum ha. Vallahi garaja fena vurdum. Direkt şöyle dönüyorum, başlıyorum ya. Zaten çok uzaklara gitmeye gerek yok. Araba güçlü. Çok rahat bir şekilde top speed görürüz diye düşünüyorum. Bakalım öyle olacak mı, göreceğiz. 180, 190, 200'ü geçti. Çok seri. 210, ooo 220 falan çok rahat görebiliyor buralarda. Biraz dönüş sıkıntı oldu. Oy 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 oy. Birazcık orada biraz afalladık ama umarım top speed çıkar. 230 geldi şu an için, 240 geldi. 200.
Abi bu da 250 çıktı ya. <laughs> Mercedes de 250 idi. Bu da 250 çıktı top speed. Buradan puan veremiyorum. Hiç vermeye gerek yok. Yani 2-1 demeye gerek yok abi. Eşit olacak zaten. Ne gerek var puan vermeye? 1-0 devam etsin. Eşitlik. Yani versem de olur, vermesem de olur aslında ama şimdi siz dersiniz abi Mercedes'e puan gelmedi. Halbuki bir şey değişmez. Tamam verelim. 2-1 olsun abi. Buna da bir puan, ona da bir puan. 2-1 oldu durum o zaman. Puan verdim. Hani eşitlikle vermeye gerek yok aslında ama illa verin diyorsanız 2-1 şu an BMW öne geçti. Fren performansı da çok önemli şu an. Yani burası işleri değiştirebilir. Yani ama gerçi abi Mercedes zaten en kötü yerde durdu. Değil mi? Yani daha ne kadar kötü olacak ki? Neyse bakacağız. 200 kilometreyle fren testini yapacağız. Durum 2-1 BMW önde Mercedes'e karşı. Hatta çok fazla gitmeye bence hiç gerek yok. Şuradan dönelim abi. 200 kilometreyi gördüğümüzde frene asılacağız. Bakalım durum 2-2 mi 3-1 mi? 200, 200, 200, 200'ü gördük. Şimdi fren geldi. Bu ne ya? Abi bu ne gerçekten? <sighs> Yani gerçekten bir Maybach, bir BMW 7 bu kadar nasıl kötü fren yapabilir oyunda anlamıyorum. Şimdi abi biz normalde fren performanslarında hani gittiği durduğu yer olarak yapmıyoruz. Hani nasıl yapıyoruz? Bu ağacın orada, şu ağacın oradaysa iyi, ortadaysa, evlerin arasındaysa orta, bu ağacın oralardaysa kötü diyoruz. Yani şimdi mesela biraz önce Mercedes şu civarda durmuştu. Hani burada durdu. BMW biraz daha ileride durdu. Yapmıyoruz biz fren testlerimizi. Bizim olayımız öyle. O yüzden ikisi de kötü olduğu için ikisine de puan vermeye gerek yok herhalde. Var mı bu? Verelim mi yine? Yine puan istiyor musunuz bilmiyorum. 3-2 olsun hadi. 2-1'di zaten. Birer puan olsun. Berabere kaldılar. İkisi de kötü performans. 3-2 yapalım hadi. Ama şimdi son test işleri değiştirecek anlaşıldı. Yani orada artık netiz. 3-2 BMW önde şu an için çok başa baş gidiyor aslında. Çünkü top speed'ler eşit. Driftler çok yakındı birbirine. Ben ama BMW'nin biraz daha iyi olduğunu düşündüm. Ve BMW'ye bir puan verdim. Fren testinde ikisi de aynı derecede performans gösterdi. İkisi de kötü fren sistemine sahip. Ama bizim fren testlerimiz ne kadar geç durdu olayı olsaydı Mercedes kazanırdı. Çünkü Mercedes daha erken durdu ama bizim olayımız öyle değil. Fren testlerinde o sistem yapmıyoruz. Ağacın ilk ağacın oradaysa iyi diyoruz. Evlerin oradaysa orta diyoruz. Son ağaca gelse kötü diyoruz. Ya sonuçta ikisi de ağaca geldiği için kötü kötü. Yani neresinde, ilerisinde, gerisinde çok bir şey ifade etmiyor. Yani farklı bir test uygulasaydık Eskiden beri ne kadar erken durma yapsaydık Mercedes'in frenleri daha iyi derdim ama öyle değil arkadaşlar testimiz. 3-2 birer puan verdim yine de ben. Berabere kaldılar orada ama genel toplamda BMW 3, Mercedes 2. Son testimiz offroad performansında tırmanmaya bakacağız arkadaşlar. İki aracın artık son testi. Burada her şey belli olacak. Eğer BMW kazanırsa zaten 4-2 olacak, öne geçecek. Ama Mercedes iyi bir performans gösterirse bugün durumu eşitleme ihtimali var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani eşitleme ihtimali var. O yüzden şu an Mercedes Maybach'ın en iyi performansını görmemiz gerekiyor. Bakalım görebilecek miyiz? Araba çok güzel. Yani abi hem BMW hem Mercedes. Oy, harekete bakın. İkisi de mükemmel arabalar. Ama tabii performans konusunda biri biraz daha iyi zaten. Gördüğünüz o drift'te ben birazcık artı verdim. Bence aynı düşüncedesiniz siz de eminim. Ama top speed konusunda ikisi de eşit. Ne bileyim fren performansında ikisi de eşit. Çok fazla aslında yenişemediler. Yani ikisi de ortada gidiyor gibiydi ama ufak fark biraz BMW'yi öne geçirdi. Ama şimdi ya şu kaldığımız yere bakın ya. Ya buraya nasıl başarıyorum düşmeyi anlamıyorum. Bir de burasına başarıyoruz yani. Gerçekten buralarda kalmak çok kolay şeyler değil ama biz başarıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Şu an artık son test gerçekten dediğim gibi önemli. Ne olacağını ben de çok merak ediyorum. Muhtemelen diyorum arkadaşlar. Büyük tepeye tırmanmak biliyorsunuz zorunlu değil yani ama küçük tepeye tırmanmak zorunlu. Ona da ikisinin rahatlıkla tırmanacağını düşündüğüm için sanki BMW 1 puanla yani 4-3 ile alacak gibi geliyor bana. Ama tam da emin değilim. Bu bir düşüncem bu yönde. Çünkü benim bu tepeye tırmanamama ihtimallerini görmüyorum iki arabanın da. Ha, BMW bir şekilde tırmanamazsa o zaman beraberlik gelir. Ama %99 tırmanacaklar gibi hissediyorum. O yüzden de 4-3 sanki BMW kazanacakmış gibi geliyor bana. Ama bunun için izlememiz lazım. Testi görmemiz lazım. Da ben niye bu kadar zorlandım bu arabayı buraya getirmek için ya? Farkında mısınız bilmiyorum. Böyle çok zor geldik buraya kadar ya. Çok fazla vakit harcattı bana bu araba. Bilmiyorum niye öyle ama çok harcattı vakit. Haydi bakalım. Burası zorunlu değil bildiğiniz üzere. Ya çıksa da olur, çıkmasa da olur. Ama çıkarsa helal olsun deriz yani. Haydi bakalım. Haydi bakalım. 70'lerde falan çıkıyor. Şöyle kameradan önümüzü görelim. Maybach bakıyorum.
Neredeyse, ya tam değil ama neredeyse zirveyi görmüştü. Bak lastik izlerini gördünüz, sağ olsun kamera gösteremiyor bize. Göremiyoruz önümüzü. Yukarı doğru kaldıramıyoruz, saçma sapan. Ama az çok zaten anladınız bence nereye kadar çıkabildiğini. Güzeldi bence performansı ama bizim için zorunlu değil. Zorunlu bölgeye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım Maybach eşitleyecek mi durumu yoksa yenilecek mi göreceğiz. BMW tabii ki burada önemli. BMW yapamazsa direkt zaten belli olur ama Mercedes kendini garantilemesi için kesinlikle başarması lazım. Onu net bir şekilde söylemeliyim. Şimdi buraya çıkamama ihtimali herhalde yoktur Mercedes. Bakıyoruz ve tabii ki çıkabildi arkadaşlar. Çıkamama şansı zaten yoktu. Görmüyordum da ve de öyle oldu. O zaman puanımızı verelim. Zaten başardı. Durum ne oldu? 3-2 miydi? Kaç daha bir durum? Bak kafa gitti şu an. Son teste geldik. Ne yaptık abi önce? Top speed testi yaptık. Durum yok pardon, önce drift testi yaptık. BMW 1-0 öne geçti. Daha sonra top speed yaptık. İkisi berabere kaldığı için 2-1 oldu. BMW öne geçti. Daha sonra fren performansı yaptık. İkisi de kötü dedik. 3-2. BMW öne geçti. Şu anda durum 3-3 oldu. Yani son puanımızı Mercedes aldı. Görevini başarıyla tamamladı. Durum 3-3 arkadaşlar. Eğer BMW tırmanabilirse 4-3 olacak. Tırmanamazsa 3-3 durum beraberlikle bitecek arkadaşlar. Artık en önemli testimiz, son testimiz offroad testi. BMW vs Mercedes yapıyoruz. Çok istenen bir testi. Hep yazmışsınız abi BMW 7'yi aldın, artık ikisinin karşılaşması lazım. Çok önemli ikisi, çok rakip. Evet, rakip arabalar. Karşılaşması gerekiyor da zaten ve bugün de onu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben hemen Mercedes'i yerine bir götürelim abi. Keşke şu yoldan gelseydik. Yolu uzatmışız biraz aslında. Biraz uzatmışız yolu. Maybach'la hemen yerine doğru şöyle girelim. Aman devirmeyelim. Kafadan şöyle biraz geri yapalım. Biraz ileri yaptık mı güzel park bir şekilde yapmış oluruz arkadaşlar. Evet. Hazır mıyız? Sonuçlar belli olacak. 3-2. Pardon, şu an 3-3. BMW eğer tırmanırsa 4-3 öne geçer. Tırmanamazsa kendi kaybeder abi. Beraberlik olur. Çünkü bu fırsatı değerlendirmesi lazımdı. Size en başında dedim ki ilk puanı kim alırsa muhtemelen götürür o dedim. Bak şu an dediğim gibi oluyor aslında. İlk puanı BMW almıştı. Avantaj onda şu an için. Çünkü tırmanırsa kazanacak. Tam da düşündüğüm gibi çıktı. Güzel bir araba. Yani hem BMW hem Mercedes inanılmaz güzel gerçekten. Yani hangi arabayı alırsın derseniz düşünürsünüz.
Yani düşünülecek iki araba zaten. İkisi de birbirinden güçlü. Çok özel arabalar. Abi nasıl çakıldık ya. Bakalım performans nasıl olacak göreceğiz. Ya benim tahminim tırmanacak yani. BMW'nin oraya tırmanmama ihtimali yok arkadaşlar. Hatta hatırlıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam şey de olmuştu. Şu benzin bidonunu alalım. Büyük tepenin üzerine kadar çıkabilmiştik sanki biz BMW ile. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Öyle bir aklımda kaldı. Yani öyleyse zaten hiç ihtimal yok yani. Kötü bir şey olma ihtimali yok arkadaşlar. Bakacağız beraber. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Abi şu an çok dikkatli gitmem lazım, tamam mı? Çok kontrollü ve iyi bir şekilde gitmemiz lazım. İyi bir tırmanma yapması lazım BMW'nin. Bu avantajı kullanması lazım abi. 3-3. Son şans. Bitirdin kazandın. Bitiremezsen saçma olur zaten. Yani kim bu fırsatı değerlendirmez değil mi? Değerlendirmesi lazım. Bakalım göreceğiz. Şuralardan geçelim. Yine aynı bu da Maybach gibi, Mercedes gibi böyle bir garip ya. Vallahi bu offroad bölgesi bu arabalar için hiç iyi değil arkadaşlar. Zaten değil de biz geliyoruz işte, bakmayın siz. <laughs> Bu arabalar için uygun yerler değil bunlar, bu bölge. Buraya offroad'la geleceksin. Büyük arabalarla, pick-up'la geleceksin. O zaman direkt başlayalım abi. Haydi bakalım. Oo. Oo, vay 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 dedim abi size. Bu araba buraya çıkıyordu çünkü. Yani dediğim gibi aynı fren testindeki olay. Daha çok çıkanı belirleseydik burada mesela BMW kazanacaktı. Orada Mercedes kazanacaktı ama bizim öyle bir olayımız yok. Çıktın çıkmadın var. O yüzden şu an bura önemli değil ama diğer için söylüyorum. Çok güzeldi. En çok çıkana oy versek BMW çok daha güçlü ve iyi çıktı derdik. Ama bizim amacımız, olayımız o değil arkadaşlar. Şimdi sıra geldi esas tırmanmaya. Puan mı gelecek? Kazanacak mı yoksa beraberlik mi gelecek? Beraber göreceğiz şimdi artık. Son durum belli olacak. Hadi bakalım. BMW ile tırmanma başladı. Abi bu da çok güçlü be. Zıplaya zıplaya çıktı ya. Vallahi helal olsun. Zıplaya zıplaya geldi, zirveye oturdu ve puanını aldı. Kazanan BMW oldu. Belliydi böyle olacağı. En başında zaten söyledim. Hissettiğim gibi çıktı. 4-3 BMW 7 serisi Mercedes Maybach'a karşı kazandı arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu bence. Çok çekişmeliydi. Drift çok çekişmeliydi. Top speed çekişmeliydi ki beraberler zaten. Nasıl denk geldi artık düşünün. Fren testi çok çekişmeliydi. İkisi de kötüydü ama ikisi de yakın mesafelerde durdu. Yine tırmanma konusunda ikisi de gördünüz zaten başarılıydı. Ve kaybedenin Mercedes olduğu bu kapışmada driftte birazcık işte problem oldu. Ufak bir driftteki Mercedes'in kötülüğü maalesef kaybettirdi. BMW kazandı. Ha belki bazılarınız o ufak farkı görmeyebilirdi. Berabere de diyebilir ve 4-4'te bitti diyebilirsiniz. Ama bu benim düşüncem. Bence çok az bir farkla BMW'nin drifti daha iyiydi ve 4-3 bana göre kazandı. Belki dediğim gibi size göre belki 4-3 Mercedes kazanmıştır ya da 4-4 berabere kaldı da diyebilirsiniz. Yorumlarınızı yaparsınız. Bana göre 4-3 BMW kazandı bugün. Yine böyle bu karşılaşmalar gelecek. Hep yaptığımız, çok seviyorsunuz bunları. Yine farklı içerikler gelecek ama onun için de tabii sizin fikirleriniz önemli. Bana diyor, her zaman diyorum yazın abi. Yazıyorsunuz. Bazılarınız görüyorum, okuyorum ama bazıları yapılamıyor şu an. Bazılarının zamanı var diyeyim. Bazıları internet, maalesef internet lazım diyor saçma bir şekilde. <laughs> Yani böyle bir problem var. Giremiyoruz. Belki bir güncelleme gelirse o da düzelir muhtemelen. Düzelmezse ne yapacağım onu da çok da bilmiyorum gerçekten. İki araba bu şekildeydi. Kazanan BMW, kaybeden Mercedes oldu. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.